Değil mi Tuna?
Ananı
<laughs> Sikeyim.
Oğlum.
Ananı sikim Tuna sık. Tuna sik.
Sıktım.
Ananı sikim, ye. Ye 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 ye. Ye anasını sik helal. Ben al ben al ben al ben al ben al ben al ben al. Ben al ben al. Ananı sikeyim ön kesiyor. Ananı sikeyim.
Ha siktir.
Ananı sikeyim.
Git.
Tuna.
Hızlı bas.
Kim bizden bilmiyorum.
Ben bunları yatırırım. Ben yatırırım.
Tuna, saldır.
Geri gelişine vuracağım.
Saldır. Saldır. Saldır.
Saldır.
Orospu çocuğu göremiyorum.
Saldır.
Amına kodumun oğulları gel. Kıçına plastik mi? Ananı sikim bana ne yaptın? Ben baga girdim. Ben baga girdim. Beni püskevitten baga attılar.
Ben
Ya oğlum ben öldüm. Slash destek bug'dan öldüm.
Öldüm.
Kaydım var. 41K ananı sikim.
Ay, ne oldu lan?
Alayım mı?
Oğlum, alma. Aldın aldın.
Dede Allah'a emanetsiniz. Şu saatten sonra beni ne burada ne başka bir yerde.
Oğlum, ne oldu?
Tuna yine benim önümü kesiyorlar.
Gerçek mi?
Ananızı sikerim.
Gerçek miydi?
2
<laughs> Salak.
1. Aha peşime takıldı.
Aha, ağzına.
Anlayamıyorum.
Hay uzaklaştır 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 uzaklaştır.
Niye silahtı? Ananı sikim üstte biri var. Şş Tuna.
Hani?
Reef Promask Prosma diye. AFK mı? Ananı sikeyim.
Aa! Sıkıyor. Kim bu? Lan eğir kalkmış.
Eğirde bir Aldım.
Videoda mısın?
Ananı sikim benim de hile vardı ama.
Ama çöp la oğlum. Ola Allah'ın yok mu? Nereye gittin? Nereye gittin?
Geldim.
Ha burada. Tamam tamam dur. Sakin ol.
Bu buradan mı uçacak?
Oğlum fir yapıyorum ben yapsam yarra yerim.
Yo o yaptı diye ben de yaptım.
Bekle bekle.
Of, aynen o.
Ay.
<laughs> Ya çıldıracağım. Pürükle bunu. Ananı.
Oğlum. Sıkalım.
Sıkma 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 onu.
Düştü. Düşürdüm onu. Düştü. Sık onu da. RK'la.